Dolayısıyla toplum devlet başkanlarının sağlığı konusunda bilgilenirler. Şimdi herhangi bir insandan söz etmiyoruz. Bir devletin yönetimini üstlenmiş e, ve üstelik de yetkileri kendisinde toplamış bir tüm yetkileri kendisinde toplamış bir tek adam rejiminden söz edilen bir dönemde, şahsın devleti kavramının neredeyse siyasal literatüre yerleştiği bir dönemde bir insanın sağlığından söz ediyoruz.
Tüm yetkileri elinde tutan kişi.
Şimdi Fahrettin Altun kalkıyor saraydan iletişim başkanı işte Fatih Altaylı'dan özür dilemesini istiyor. Niye? Kendisi demiş ki burada bir art niyet var. Halbuki bu canlı yayınmış. Onu bırakın da yani canlı yayını yapan sizsiniz. Cumhurbaşkanı yorgun olabilir. Hakikaten insani bir durum olabilir. Siz bunu bir bant olarak çekebilirdiniz. Bu anlaşılabilir durum. Peki insanlarda şöyle bir kuşku yaratmadı mı bu? Cumhurbaşkanı sağlığı yerinde mi değil mi? Bir sağlık raporu gerekli mi değil mi? Ve sağlık raporu talep edilmeye başlandı. Şimdi biz Sayın Erdoğan'ı Ecevit'in hastalığında hatırlıyoruz. Yeri göğü inletti.
Evet. İstifa çağrısı yaptı.
<coughs> Aynen öyle. İstifa çağrısı yaptı. Ecevit'e istifa çağrısı yapmış, sağlık nedenleriyle istifa çağrısı yapmış bir siyasi liderden söz ediyoruz. Dolayısıyla toplumun e, Sayın Erdoğan'ın sağlığıyla ilgili bilgilenme hakkı var. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Bunu konuşalım istiyorum. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Mehmet Tezkan'dan başlayalım.
Şimdi bütün her şeyi biraz önce ifade ettiniz, her şeyi kendinde toplarsanız, yani şimdi her şeye ben imza atacağım diyorsunuz değil mi?
Tabii her, herkesi ben tayin edeceğim. Herkese ben, her şeye ben imza atacağım.
Her her kararname, her atama, her şey, ya kupon arabasının satışı bile benim emrimden geçecek gibi bir yönetim tarzını benimsedi.
Peçete vereyim.
Bu müthiş bir kondisyon gerektiren bir çalışma biçimidir. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı biliyoruz ki şekeri de var. Buna e söylemiyor.
Epilepsi olduğu söyleniyor. Halk arasında Sara diye bilinen.
Yani bir bilemiyoruz artık, onun resmi raporu çıkmadı.
Resmi açıklama yapılmıyor. Çok tuhaf bir ülkedeyiz. Evet, resmi rapor.
Evet, onun resmi açıklaması yapılmıyor ama şu da belli ki insan bu kadar tempoda çalıştığı zaman ya vücut dayanabilir mi? Şimdi kurdukları sisteme, kurdukları sisteme sizi koysanız, Eren'i koysanız herhalde bir senede vücudunuz iflas eder.
Çok normal.
Şimdi Cumhurbaşkanı'nın giderek vücudunun, yani vücudun dayanmadığı ortaya çıkıyor. Yani vücut artık diyor ki ben bu işe dayanamıyorum. Ya günde iki kere konuşan bir cumhur var mı? Mesela Merkel'i görüyor musunuz? Günde iki kere konuşuyor. Veya şey e, A B D Başkanı veya Putin diyelim.
Günde iki kere değil, bazen üç kere, dört kere konuşuyor.
Putin'in ya o kadar çok seviyor ki şimdi saatlerce ayakta bir konuşan, şimdi önüne de geliyor şöyle böyle bir şey, imza listesi.
Onlara bütün gün imzala, imzala, imzala. Şimdi sonunda bence vücudun bağışıklık sistemimiz çöküyordur. Şimdi o görüntüde, o anda işte bir anlık böyle bir o vücudun bir düşme anıdır. Bizde, bizim de başımıza geliyor. Çok yorgunluk halinde böyle oluyor. Ama bu bir hastalık nedeniyle midir? Aşırı yorgunluk nedeniyle midir? Sizin dediğiniz gibi bunun sonunda bu ülkenin devlet başkanı herhangi bir şey olduğu zaman, hani Allah göstermesin diyelim, hastaneye yatıp e, ülkeyi idare edemez hale geldiği zaman vekili kim?
Fuat Oktay. Atanmış bir memur.
Atanmış kişi. Memur ya.
Memur.
Hayır, eskiden kimdi?
Meclis başkanı.
Seçilmiş kişiydi.
Tabii meclis başkanı.
Bakın ne kadar kötü. Atanmış bir kişi, yani Cumhurbaşkanı dese ki benim sağlığım bozuk.
Bütün yetkilerini üstlenecek. Bütün yetkilerini
Ya Kıbrıs'a gidince atanmış kişiye bıraktı. Bu ülkeyi iki gün boyunca atanmış kişi yönetti. Ya atanmış kişi ne de, niye geldi dedikleri, biz atanmışlara, bürokrasiye karşıyız, seçilmişlerin üstünlüğü demediler mi? Ya seçilmişlere yetki vermiyor. Çünkü diyor ki Cumhurbaşkanı, seçilmiş bir kişi benimle aynı seviyede olamaz. Seçilmiş bir kişi var Türkiye'de, benim. Benim dışında seçilmiş hiç kimseyi kabul etmiyorum diyor. İstanbul Belediye Başkanı da kabul etmiyorum, Ankara'yı da kabul etmiyorum, muhatap olmuyorum. Ya iki senedir herhalde, üç senedir mi ne, e, Eren daha iyi bilir. İstanbul Belediye Başkanı ya randevu ver diyor, bir şey anlatacağım diyor, randevu verilmiyor. Çünkü kabul etmiyor. O da seçilmiş, o da seçilmiş. Kime bırakıyor görevi? Atanmışlara bırakıyor. E, her şeyi kendine toplar toplarsan bir gün gelir ülkeyi yönetemez hale gelirsin. E, o zaman da işte böyle televizyonların maalesef konusu olursun. Yani O başın düşer, başın düştüğün zaman nasıl yorumlayacağız?
evet.
Şekerim var, biraz önce söylediğiniz gibi başka sarı hastalığı mı var, başka nedenlerle mi?
Bilmiyoruz onların hiçbirini bilmiyoruz.
Bilmiyoruz ama bunu da sormak, soruşturmak gazeteci olarak hakkımız. Çünkü ya bir kişilik, bakın hükümet bir kişi, devletin başkanı bir kişi, her şey bir kişi ya. Her şey bir kişi olduğu rejimin sıkıntısı burada. Her şey bir kişinin, Allah göstermesin başına bu akşam bir şey gelse biz kimin eline kalacağız? Bir tane memuru. O memur kim? Memur kim? Bütün Türkiye memurun bu gece vereceği karara kalacak. Böyle bir sistem olamaz. O zaman bunun hızla değiştirilmesi lazım. Yani bu mesele, gördüğümüz bu tablo, bu rejimin, bu kurdukları M H P Genel Başkanı Bahçeli ile başlayan bu rejimin yürümediğinin ispatıdır. Böyle bir rejim olmaz. Rejim demektir seçilmişlerin eşit bir şekilde dağılımı, yetkinin dağılımı, kurumlara, hayır bir de kurumların güçlendiği bir şeydir.
Yetkinin dağıtıldığı, tıldığı ve denetlendiği.
Kurumlar, kurum var mı? Yok. Hiçbir kurum kalmamış. Her şey Cumhurbaşkanı'na bağlanmış. Cumhurbaşkanı bir gün bir şey olsa bittik. Kim yapacak, kim toplayacak? Orasını kimse bilmiyor. Fuat Oktay'ın elinde kalacak bütün Türkiye. Bakın Fuat Oktay'ın ağzından çıkacağı karar bütün Türkiye'yi etkileyecek.
Herkese bağlayacak yani.
Böyle bir rejim olabilir mi? Bu, bu Cumhurbaşkanı'nın hani bu fotoğrafı içinde bulunduğumuz rejimin iflasıdır.
Peki, çok teşekkür ederim. Ee, Sayın e, Solmaz Türk'e döneceğim. Ee, Sayın Solmaz Türk, e, Murat Yetkin çok net bir şey söylüyor. Şimdi